Partili Belediyeler Kadın Politikaları Müdürlüğü, evet, seçim sonrası hızlı bir şekilde toparlanan müdürlükler oldu. Yani birçoğumuz biliyoruz, kayyum sürecinde ya kapatıldı ya da işlevsiz hale getirildi. Ama seçim sonrası hızlı bir şekilde belediyeler tekrar örgütlenmeye başladı ve kadın politikalarını aktifleştirdi. Kadın Politikaları Müdürlüğü aslında üç çerçevede çalışmasını yürütüyor. Bunlardan biri kadına yönelik şiddetle mücadele, diğer birisi kadın ekonomisini güçlendirme, diğer birisi ise eğitim, araştırma ve sosyal projeler geliştirme. Bu çerçeveler üzerinde bizler hızlıca bir şekilde ilk etapta kadın dayanışma merkezlerini aslında aktifleştirdik. Kadınların gelip örgütlenebildiği, bir arada olduğu, birlikte dayanıştığı, yaşadıklarını anlatabildiği ve deneyimleyebildiği alanlar ve aynı zamanda bir hafıza alanları. Kadın dayanışma merkezleri daha çok kadına yönelik şiddete dair çalışmalar yürütüyor. Yani kadınlar ihtiyaçları dahilinde hukuksal, psikolojik, bireysel danışmanlık alabildikleri, aynı zamanda başvurabilecekleri kurum ve kuruluşların bilgilerini alabildikleri, aynı zamanda işbirliği geliştiren kurum ve kuruluşlar üzerinden yönlendirebildiğimiz alanlar. Bizler Kayapınar Belediyesi olarak bu bir yıllık süreç içerisinde 116 tane şiddete maruz bırakılmış kadının başvurusunu aldık. Kadınların birçoğu ev içinde maruz kaldığı şiddetten ötürü bizlere başvurdu. Genellikle fiziksel şiddetle gelip ama alt temeline baktığımızda psikolojik şiddetin, ekonomik şiddetin çok yoğun yaşadığı kadınlar ve bu kadınlar arasında şiddetsiz bir yaşam kurmak isteyenler sadece Kayapınar değil, kentteki diğer kurum ve kuruluşlar işbirliği içerisinde şiddetsiz bir yaşam kurması için olanaklar sunmaya başladı. Çünkü bizler belediyeler olarak sadece belediyenin imkanları üzerinden bir çalışma yürütmüyoruz. Aynı zamanda kent dinamiklerini de harekete geçiriyoruz. Ekonomi birimlerimiz üretim grupları kurmaya başladı. Yani kadınlar bir araya geliyor, üretim yapıyor ve belediyeler onlara alanlar açıyor, buralarda satışlar yapıyorlar. Şu an iki üretim grubu oluşturduk. Bu üretim grubunda olan kadınlar ise daha çok kendi ekonomik bağımsızlığını kazanmak isteyen, aynı zamanda şiddetsiz bir yaşam kurmak isteyen kadınlardan oluşan bir ekip ve bunlar bir araya gelerek ürettiklerini daha çok komün şeklinde üretiyor ve satışlarını yapıyorlar. Bizler belediye olarak sadece kadınların bir araya gelip mekansal olarak aslında onlara destek oluyoruz. Kadınlar doğalında aslında birbirlerini örgütleyip, çağırıp birlikte gelebiliyorlar. Ve bu çalışmayı DEM Partili birçok belediye yapıyor. Aynı zamanda kadın yaşam merkezleri var. Kadın yaşam merkezlerinde ise daha çok kadınların meslek edinebildiği, kendilerini geliştirebildiği, bazen sadece vakit geçirmek istediği ya da sportif faaliyetlere katıldığı alanlar. Çünkü sadece 2025'in ilk 6 ayına baktığımızda 136 kadın katledildi. Bu kadınlardan 90 küsürü ev içindeki biri tarafından katledildi.
Birçok kadın boşanmak istediği için katledildi. Ve bu evet aynı zamanda bir taraftan buna isyan ediyoruz, öfkeliyiz ama biz öfkemizi örgütlenerek, dayanışarak mücadele ediyoruz. Bu bizim aslında bir öz savunma yöntemimiz de aynı zamanda. Bir taraftan da artan kadın cinayetlerine karşılık Diyarbakır'da son 1,5 ayda 5 kadın katledildi. Bir tane kadın şüpheli şekilde yaşamını yitirdi. Katledilen kadınlardan 3'ü 25 yaş altı kadınlar, çok genç kadınlar. Ve 3 kadın da evli olduğu erkekler tarafından ve şiddetsiz bir yaşam kurmak istedikleri için katledildiler. Ve bizler mesela şunu çok iyi farkındayız. Kadınlar birbirine dayanıştıkça, birlikte mücadele ettikçe ve birlikte örgütlendikçe bununla baş edebiliyorlar. Tabii ki bu sadece bir parçası. Çünkü biz her zaman şunu söylüyoruz. Dayanışmamız, mücadelemiz ve örgütlülüğümüz bizim öz savunmamız. Ve bizler bununla birlikte aslında DEM Partili belediyeli olarak geçen yıl 13 Kasım'da şöyle bir kampanya başlattık. Sözümüz bitmedi, şiddeti birlikte durduracağız. Çünkü biz kadınlar artan şiddete karşı, artan cinayetlere karşı sözün bittiği yerde değiliz. Aksine her yerde, her alanda sözümüzü söyleyip örgütlenebileceğimiz ve buna karşı mücadele edebilecek güçlükteyiz. Bütün kadınlar olarak. Bu kampanyanın startın verilme amaçlarından biri bu. Kentteki ya da bölgedeki bütün kadınlara ulaşmak, kadınların başvurabileceği alanlar açmak, birlikte mücadele etmek ve bu soruna, aslında bu toplumsal bir sorun, bu toplumsal soruna hep birlikte karşı durmak üzerine başlatılan bir kampanya. Ve bu kampanyanın 8. ayını bizler geride bıraktık ve 8. ayın sonunda kampanyaya şöyle bir boyutta kazandırdık. Yaz aylarıyla birlikte bütün Diyarbakır'da DEM Partili belediyeler parklarda kadın cinayetlerine ve kadına yönelik şiddete karşı forumlar düzenliyor. Tek tek kadınlarla buna dair sohbetler ediyor ve yaptığımız sohbetlerde daha çok ön plana çıkan mesele biraz da kadın dayanışması ve kadınların birlikte mücadele etmesi üzerine ve sohbet ettiğimiz kadınlardan çoğu şunu söyleyebiliyor. Böyle bir çalışma yapmak bizi güçlü hissettiriyor. En azından başvurabileceğimiz kurumları biliyoruz, başvurabileceğimiz mekanizmaları biliyoruz. Ve günün sonunda biz şunu da görüyoruz. Aslında kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetlerinde devlet politikalarının bunu nasıl ördüğünü, bu erkek egemen sistemi nasıl güçlendirdiğini de görebiliyoruz. Yani biz şunları görebiliyoruz. Evet, devlet politikası tahrik indirimleri uygulayarak ya da erkekleri farklı farklı suçlardan adli sicil kayıtları olduğu halde serbest bırakarak bu cinayetlere ön hazırlıkta kuruyor. Ve doğal olarak sahip Olunması gereken varlığı söz hakkı tanınmadı. Kendine ait bir yaşam kurmasına tabii ki izin verilmedi. Ve bunlar aslında hepsi birlikte kadın cinayetlerini besleyen bir yerde duruyor. Bizler bugün burada bir kadın varlığı olduğunu, buna dair mücadele etmemiz gerektiğini ve mücadele mekanizmaları geliştirmeye çalıştığımızın bir örneğidir aslında yerel yönetimler. Çünkü biz yerelden örgütlemenin, birlikte dayanışmanın önemi olduğunu bu çalışmayı uzun yıllardır deneyimleyerek görebiliyoruz. Evet, yerel yönetimler 8 yıllık kayyum sürecinde yokken de kadın örgütleri ve kadın hareketi kendini her zaman örgütledi, her zaman mücadele mekanizmaları oluşturdu. Yüzyıllar boyunca kadınlar her baskıya rağmen kendini örgütleyecek mekanizmaları her daim örgütlediler. Bugünler belediyeler bunların bir çıktısı, özellikle kadın politikaları bunların bir çıktısı. 2014 yılında eş başkanlık sistemiyle birlikte kadın müdürlükleri oluşmaya başladığında kadın iradesinin görünür olması ve bununla birlikte kadın alanına söz hakkının tanınması, kadına söz hakkının tanınması, kadın alanların genişlemesi bu kazanımlardan biridir ve mücadele mekanizmalarımızın bir sonucudur. Aynı zamanda az önce bahsettiğimiz kadın dayanışma merkezleri de bu mekanizmaların ve mücadelelerin bir sonucudur. Ya bizler mesela bu kampanyayla birlikte parklarda çalışma yürütürken şunu çok net görüyoruz. Kadınlara son 10 yıldır kamusal alanda söz hakkı tanınmamış ve bugün biz forumlar düzenlerken kadınlar kamusal alanda kendisine söz hakkı verilmesi, görmesi karşında şunu paylaşabiliyor. Ben yaşamımın hiçbir alanında söz hakkı tanınmamış bir varlık olarak kendimi tanımlıyorum. Ama bugün biz kadınlar bir araya geliyoruz ve kamusal bir alanda sözümüzü söyleyebiliyoruz. Bu aynı zamanda güçlü hissettiren bir şey. Bunlarla birlikte olarak bizler yeni dönemde hem yaptığımız kadın buluşmaları, hem yaptığımız ev ziyaretleri, hem de yaptığımız parkların sonucunda aslında bir rapor da bütün belediyeler olarak da açıklayacağız. Yani bu çalışmada kadınlar bize yeni dönemde nasıl bir çalışma yürütmemiz gerektiğini de gösteriyor aslında. Çünkü bizler bir çalışma yürütürken kadınlarla birlikte buna karar veriyoruz. Nasıl bir çalışma yürütmemiz lazım? Evet, tabii ki belli başlı projelerimiz ve politikalarımız var DEM Partili belediyeler olarak. Kadınların komünal bir ekonomiyi örgütlemesi, aynı zamanda ekonomik olarak bir araya gelirken, yani ekonomik üretim anlamda bir araya gelirken dayanışmanın ön planda olması, birbirini örgütleyecek ve deneyim paylaşacak alanların olmasına dair politikalarımız ve deneyimlerimiz var. Şiddetsiz bir yaşam kurmaya dair, kadınların özgür olabildiği, eşitlik içinde yaşayabileceği bir toplum inşa etmeye dönük tabii ki politikalarımız var. Ama bunları projeye dönüştürme konusunu da biz hem köydeki hem mahalledeki hem de kurumumuza başvuran kadınla birlikte karar veriyoruz. Rollerimiz pekiştirildi. Bunlardan biri de aile yılının ilan edilmesi üzerine kadınların doğurganlığı daha çok ön plana çıkarıp teşvik edilmeye çalıştı. Ama kadının Ekonomik bağımsızlığını, yaşam alanlarını geliştirmeye dönük, bunları güvenli alanlara dönüştürmeye dönük hiçbir politika yok devletin. Ve bizler yerel yönetimler olarak aslında kadınların yaşadığı alanları daha güvenilir alanlar, kadınların hangi mahallede nasıl yaşamak istiyorsa o yaşama mahalleyi kadınların istediği gibi örgütlemeye dönük politikalarımız ve projelerimiz var. Ve bunları kadın buluşmalarıyla birlikte kadınlardan aldığımız taleplerle belirleyeceğiz aslında. Bunu yaparken Kayapınar Belediyesi tabii ki bunu tek başına yapmıyor. Büyükşehir Belediyesi ile ortak yapıyor, Sur'la, Bağlar'la, bazen Van'daki bir belediyeyle ortak yapıyoruz. Çünkü biz kadın dayanışması ve kadın mücadelesi biraz da bu şunu da gerektiriyor. Bazen bir kadın can güvenlik riski olur. Çünkü bizim dediğim gibi durduğumuz yer aile, yani kadına yönelik şiddeti üreten, kadınları köleleştiren bir aile mekanizmasına karşıyız. Aslında biz daha demokratik, kadının söz hakkının olduğu, eşit ilişkilerin örgütlendiği, eşit söz hakkının olduğu ve kadının şiddete maruz kaldığı bir yerde ilişkiyi sonlandırabileceği bir yapıdan bahsediyoruz ve bunu örgütlemeye çalışıyoruz. Kadın Politikaları Müdürlükleri olarak Diyarbakır kentinde ya da bölgede yaşayan bütün kadınlarla bir araya gelmek, birlikte dayanışmak, birlikte mücadele etmek, maruz kaldığımız şiddete karşı birlikte mücadele etmenin gücüne ve öz savunmasına inanıyoruz. Bu nedenle komşumuz, kendimiz, bir akrabamız, bir tanıdığımız bir şiddete maruz kaldığımızda birbirimize ulaşabileceğimiz adreslerin olduğunu bilelim ve buna dönük aslında birlikte hareket edelim.
Bizler bu topraklarda kadınlar olarak siyasette, toplumda, yaşamda, kavgada, mücadelenin her yerinde olduk, olmaya da devam edeceğiz. Bugün her bir kadının yaşamış olduğu kırım politikalarına karşı yan yana olmanın, dayanışmanın, şiddetle birlikte mücadele etmenin yol yöntemlerini, mekanizmalarını da konuşmak istiyoruz. Bizler bir şekilde ulaşmaya çalışıyoruz ama yaşanan sorunları en iyi tabii ki kadınların kendi dilinden, sesinden de duymak isteriz.